Herkese günaydınlar. Ben Nazlı Canpolat, CEO Markets ailesi olarak herkese hayırlı, bol bereketli bir hafta kapanışı diliyorum. Şöyle bütün grafiklere baktığımda 11 tane güzel grafik yakaladım. Onları paylaşacağım sizinle şimdi. Genellikle bu yayınları eğitim tadında yapmaya çalışıyorum. Yani 11 tane fırsat gördüm ama neye bakarak, hangi indikatörlere, hangi formasyonlara bakarak bunlara karar verdim yönle alakalı öngörülerde bulunurken. Bunları anlatırsam bence kalıcı bir katkı sağlamış oluyorum sizlere. Her zaman bilginin hazine değerinde olduğunu unutmayın. Kısa vadeli değil, her zaman uzun vadeli düşünün kendiniz için. Yayınları da takip ederseniz ilerleyen dönemlerde grafiklere baktığınızda bakış açınızın değişeceğine eminim, unutmayın. Şimdi gelelim Nasdaq'la başlayalım. Nasdaq'ta şöyle 4 saatlik grafikte burada bir yükselen takoz formasyon kırılımından hafta başından beri bahsediyoruz. Ancak şuradaki ikili, şuradaki dibi ve şuradaki dibi birleştirdiğimde hala yükselen kanal içerisinde hareket ettiğini söyleyebilirim. Ancak bir parantez açmak gerekirse H1 grafiğinde, 1 saatlik grafikte şu an bir direnç bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. 14.524 yukarı yönlü kırılmazsa eğer ben biraz daha satış ağırlıklı bir cuma geçireceğimizi düşünüyorum. Yani 14.524'ün altında kaldığı sürece aşağıda 14.421'lere ve bunun da kırılımıyla birlikte yükselen kanal alt bandı olan 14.318'leri takip ediyor olacağım. Kısa vade için Nasdaq tarafı için. Olası ters senaryoda eğer ki 14.524 çok önemli dedik ya Nasdaq tarafı için. 524 yukarı yönlü kırılırsa 588 ve 691, 14.691'leri takip ediyor olacağım. Ama ben çok olasılık olarak görmüyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü şu formasyonun tamamlanmasını bekliyorum. Yani yükselişleri satış yönlü değerlendirmek bu aşamada biraz daha güvenli geliyor bana. Şöyle hacimlere de baktığımda hacimler de buna oldukça uygun. Çünkü 4 saatlik grafikte stokastik göstergesinin 90'larda olduğunu söyleyebilirim. Hacim indikatörlerinde, osilatörlerde şöyle bir kural var. Hiçbir zaman 100 ya da 0 olmaz. RSI de aynı şekilde. Hiçbir zaman 100 ya da 0 olmaz. 90 olur, 95 olur, aşağıda 5 olur, 10 olur, 20 olur neyse. Ama dediğim gibi burada bir ufak bir satış payı var. Bunu ben yükselişleri satış yönlü değerlendireceğim Nasdaq tarafı için. Şu görünen grafikte.
Gelelim DAX enstrümanına. DAX'ta sıkışık bir görüntü var. 4 saatlik grafiğe baktığımda zaten şu an bir direnç bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. Hafta başından beri, hatta neredeyse bir aydır yatay bir görüntüsü var DAX tarafının. Yani Nasdaq kadar kesin konuşamıyorum. Hani düşüşlerin devamı gelir ya da burada oluşan bir işte formasyon var diyemiyorum. DAX'ta daha yatay bir görüntü var. Hafta başında şurada bir tobo formasyonu oluşumu olur mu acaba diye takip ediyordum. Ancak formasyon işlevselliğini kaybetti. Çünkü şurada yukarıda direnç olarak mavi olarak çizdiğim direnç kanalı yukarı yönlü kırılmadığı için tobo formasyonu artık işlevsel değil. Sadece olasılık değerlendiriyoruz bu şekilde. Şimdi genel olarak baktığımda DAX'ta şuradaki kırmızı bölgenin, hatta şöyle de yapabiliriz. Şurada bir kendimize direnç bölgesi oluşturabiliriz. Bunun paralelinde aşağıya hemen bir kanal oluşturabiliriz. Kısa vadede ufak bir düşen kanal çizmiş olduk böylece. Yukarıda 16.021 ve 16.052'leri takip ediyorum. 16.052 yukarı doğru kırılmadığı sürece DAX tarafı için de yükselişleri satış yönlü değerlendirmenin daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Zaten 4 saatlik grafiğe baktığımızda oldukça yatay bir görüntüsü var. Yani yatay görüntüde ne yaparsın? Yukarıdaki direnç kanalından satarsın, aşağıdaki destek kanalından alırsın. Bu şekilde bir stratejiyle hem buy yönlü hem sell yönlü endekslerde çok güzel kazanç sağlayabileceğim bir stratejidir bu. Şu an dediğim gibi kısa vadede bir düşen kanal var şurada ufak bir. Bunu satış yönlü değerlendirmek yukarıda 16.052 yukarı yönlü kırılmadığı sürece, hatta endekslerde ve riskli enstrümanlarda şöyle ilerlemek daha sağlıklı. Yukarıda bir direnç ya da aşağıda bir destek belirliyorsan onun bir tık üstünü ya da bir tık altını almak çok daha güvenlidir. Neden? Çok sert hareket ederler ya endeksler. Bu noktada sert hareket ettiği için hani pik atma olasılığı, pik dediğim şey nasıl göstereyim? Şu mum çubuğunun ince yeri. Hani yukarı bir gidip deyip dönebilme ihtimali var. O yüzden yukarıda 16.055'i görüyorum ben ama bir tık üstünü alıyorum. 16.102 diyelim. 16.102 yukarı yönlü kırılmadığı sürece tekrardan satış ağırlıklı bir grafik görebilme ihtimalimiz yüksek DAX tarafı için. Hem hacimler hem de yatay görüntü bunu destekliyor. Şimdi devam edelim. Aşağıda destek olarak nereleri takip edeceksin Nazlı dersen 15.971, 15.921, 890 ve 840'a kadar bir düşüş görebilme ihtimalimiz yüksek satışlar devam ederse şayet DAX tarafı için.
Gelelim onsa. Ons için hafta başından beri düşüşleri alım yönlü değerlendirdim. Hep söyledim. Neden? Çünkü dolar endeksiyle tam tersi korelasyonu çalışan bir enstrüman ons ve dolar çaprazlar. Dolar endeksinde oluşan burada önce bir çanak formasyonu vardı. Sonra fincan kulba çevirdi kendini. Şu an burada dolar endeksi ikili dip yapmış gibi görünüyor. Hacimler de buna çok müsait. Stokastik göstergesi 12'lerde, RSI 35'lerde, 4 saatlik grafikte dolar endeksi için. Aşağıda 103.23 takip ediyorum dolar endeksi için. 103.23 aşağı yönlü kırılmadığı sürece dolar endeksinde bir miktar toparlanma, buna paralel olarak da dolar çaprazlar ve ons enstrümanında bir miktar satış beklentisi içerisindeyim. Burada takip edeceğimiz seviyeler şu an 1970'leri takip ediyorum. 1970 altında kaldığı sürece aşağıda 1958, 1946 ve burada ikili dip bölgesi, aslında hem ikili dip bölgesi hem de şurada görmüş olduğunuz düşen kanalın sonlanma bölgesi olan 1939'u takip ediyorum. Yine nasıl değerlendireceksin? <coughs> Nasıl değerlendireceksin Naz diye soracak olursanız 1970 üzerine geçmediği sürece kısa vadede ufak satışlar denenebilir. Ama dediğim gibi aşağıda 58, 46 ve 39 çok güzel alım yerleri, alım destekleri. Bilginiz olsun. Şöyle biraz daha yakınlaştığımda grafiğe acaba bir toba yapar mı diye baktım. Şurada bir sol omuz, baş sağ omuz yapar mı diye baktım. Aşağıda 58'ler kırılmazsa şurada bir toba formasyonu da oluşabilir. Yine takipte kalacağımız güzel bir fırsat. Dediğim gibi şu an kısa vadede ufak bir satış. O da dolar endeksindeki şuradaki ikili dip görüntüsünden kaynaklı. Daha sonrasında düşüşleri alım yönlü değerlendirebileceğimiz güzel bir grafik var şu anda ons için. Gelelim Euro dolar tarafına. Euro dolar da dolar endeksiyle tam tersi korelasyonla çalışır. Euro dolar için düşen kanalını şu noktada sonlandığını, hatta iki sefer kanal üst bandına, daha sonrasında alt bant olan bölgeye retest yaptığını söyleyebilirim. Burada açıkçası 1.0810'un üzerine geçmediği sürece şurası bir kuvvetli bir direnç bölgesi. Euro dolarda ufak bir satış bekliyorum ama çok uzun soluklu değil. Yani bu sert yükselişin ufak bir satış tepkisini bekliyorum. Aşağıda 0.753 ve 0.719'ları takip ediyor olacağım. Satışlarda hedef fiyat olarak. Ama bir tık satış ve daha sonrasında tekrardan yukarı ivmelenme bekliyorum Euro dolar için. GBP USD için de yine 4 saatlik grafiğe baktığımızda Şöyle bir genel görüntüsüne baktığımda hacimlerin satışa uygun olduğunu düşünüyorum. Şöyle stokastik göstergesinin 86, RSI göstergesinin 66 olduğunu söyleyebilirim. Burada önemli bir bilgi, Euro dolarla ortalama %60 %70 oranında pozitif korelasyonla çalışan bir enstrümandır. Yani dolar endeksinde yükseliş beklememize paralel olarak Euro dolarda bir düşüş beklentisi içerisindeyiz ya. Aynı şekilde GBP USD için de ufak bir satış 1.25.98 altında kaldığı sürece bir miktar satış. Nereye kadar? 1.25.16, 1.24.65'ler ve 1.24.33'leri takip edebiliriz satışlarda. Ancak hani buradan sonra ufak bir satış ve yükselişin devamını bekliyorum. Hani kısa vadede bir satış, orta vadede bir yükseliş beklentisi içerisindeyim GBP USD için. Hemen şöyle bir AUD USD'ye bakalım. AUD USD'de de yine aynı şekilde dolar endeksiyle ters korelasyonla çalışan bir enstrümandır, bilginiz olsun. NZD USD'de şöyle bir görüntü var. Burada yine Euro dolar, GBP USD ons gibi dolar çaprazı olduğundan kaynaklı bir miktar satış beklentim var. Nereye kadar? 0.60-74 ve 0.60-47'leri takip ediyorum. NZD USD için kısa vade olarak, seviye olarak. Yani şu bölgenin yukarı geçilmemesiyle birlikte Cuma gününü biraz satıcılı geçirebilir NZD USD. Şimdi sabah bütün grafiklere bakmıştım, not almıştım fırsat enstrümanlarda. USD CHF tarafı için güzel bir alım fırsatı var. Şurada yükselen kanalın sonlandığını söyleyebiliriz ancak ufak bir tepki yukarı vermesi gerekiyor. Neden? Stokastik göstergesi onlarda. Ne demiştik yayının başında? 100 ve 0 olmaz, 5 olur, 10 olur. Ne kadar aşağıda sıfıra yakınsa ya da ne kadar yukarıda 100'e yakınsa dönüşler o kadar nasıl söyleyeyim, pastanın üstündeki çilektir tabiri caizse. Güvenli bir şekilde girilebilecek bir işlemdir. Hele ki 4 saatlikte yakalarsanız muazzamdır. Şu an stokastik göstergesinin 4 saatlik grafikte onlarda olduğunu söyleyebilirim. Yani aşağıda 0.8956'nın altına düşmediği sürece yukarıda 0.9029'lar ve 0.9068'lere kadar kısa vadede bir yükseliş beklentisi içerisindeyim. USD CHF için kısa vade dediğim gibi altını çiziyorum. USD CHF Euro dolarla tam tersi korelasyona çalıştığı için önemli bir bilgi bu, unutmayın lütfen. Euro dolarda ufak bir satış, USD CHF'de ufak bir alışla günü değerlendirebiliriz. Şimdi devam edelim.
Kanada doları CHF'de, İsviçre frangında bir alış fırsatı görmüştüm. Onu paylaşayım sizinle. Tamam, güzel hoş konuşuyorsun Nazlı. Ama neye dayanarak bunu söylüyorsun? Bunu anlatmaya çalışıyorum ya ben sizlere. Şimdi Kanada doları İsviçre frangında şurada bir üçlü dip bölgesi var. Yani şurası bir dip, şurası bir dip. Buradan ufak bir yukarı yapmasını bekliyorum. Neden? Hem 4 saatlik grafiğe bakalım. Şöyle bak, 4 saatlik grafikte ne dedik? Stokastik göstergesi 5'lerde. Yani bunun artık bir tık yukarı tepki yapması gerekiyor. Daha fazla aşağıya gidemez. Hacimlerin bir tık toparlanması gerekiyor. Bu bilgiyi alıp cebime koyduğum için aşağıda 0.6722 üzerinde kaldığı sürece 0.6759'lara kadar şöyle ufak bir tepki bekliyorum. Bilginiz olsun. Zaten bir de şurada mesela şöyle bir kanal da çizebiliriz. Nasıl yaptık bunu? Şuradaki dipleri birleştirdik. Hatta biraz daha bu kısa vade oldu. Hatta şöyle biraz daha uzun vadeli bir yükselen kanal bile çizebiliriz. Buradan ufak bir tepki pivot bölgesi 67.59'a kadar bekliyorum. Kanada doları İsviçre frangı için beklentim düşüşlerin alım yönlü değerlendirilmesi yönünde. Yukarıda hedef fiyat olarak nereleri bekliyoruz? 67.59, 67.96 ve 68.19'u takip edebiliriz. Burada önemli olan şu bölge. Yukarıda hani nereyi takip edeceğiz Naz diye soracak olursanız. Nasıl ki aşağıda şu an ikili dip yapmış ya şu bölgede. Yukarıda da şurada bir üçlü tepe formasyonu oluşumu takip edilebilir. Şurasını takip ediyoruz. Şurasını ve şuradaki bölgeyi 68.19'a kadar bir yükseliş beklentisi içerisindeyim Kanada İsviçre frangı için. Şimdi devam ediyorum. Birkaç tane daha fırsat yakalamıştım. Onları paylaşayım sizinle. GBP JPY. Şöyle 4 saatlik bir grafiğe baktığımda zaten biraz daha genişten bakayım. 159.20'lerden başlayan bir yükseliş kanalı içerisinde olan bir enstrüman var. Japon yeni, yani sağ tarafı Japon yeni olan enstrümanlar gerçekten adamı kanser eden enstrümanlar. Bir kere yükselmeye ya da bir kere düşmeye başladığında gerçekten ucu bucağını yakalamak çok zor. Çok bekleten enstrümanlardır, unutmayın. <coughs> Burada yükselişleri satış yönlü değerlendirmek daha mantıklı geldi bana. Neden diyeceksiniz? Hem hacimsel olarak şöyle 4 saatliği tekrardan bakayım. Hacimsel olarak stokastik göstergesinin 89'larda, RSI'nin 64'lerde olduğunu söyleyebilirim. Ve zaten dediğim gibi 152'lerden başlayan şu an 174'lerde olan bir enstrüman var. Burada ufak ufak takip edeceğimiz seviyeleri ben size söyleyeyim.
Yukarıda 174.90'ın altında kaldığı sürece ki keza hani yükselişleri satış yönünü değerlendirebiliriz. Burada marjin yönetiminizi çok iyi yapmanız lazım. Örnek veriyorum 174.90'ı geçti ya. Ya 175'lerden bir kademe daha yapabilirsin. Çünkü hem saatlik grafikte hacimler çok yüksek, hem dediğim gibi 152'lerden başlayan bir yükseliş kanalının olduğu bir enstrüman. Bu anlamda ben GBP-JPY enstrümanını şöyle, hatta şuradan bir de kanal çizelim. Aşağıda destek kanalı çizdik kendimize. Yukarıda şurada bir direnç kanalı çizdiğimizde kanal içerisinde hani yükselişleri 175.52'ye kadar satış yönlü değerlendirmek şu an hacimsel olarak hem de yükseliş formasyonu olarak oldukça uygun görünüyor GBP-JPY için. Şimdi iki fırsat daha yakalamıştım, onları da paylaşayım. Bir çırpıda anlattım yine. Umarım faydalı oluyordur sizler için. GBP-JPY için de yükselişlerin satış yönlü değerlendirilmesiyle alakalı biraz daha güvenli bir grafik var. Çünkü hem saatlik grafikte bakın stokastik 90'larda bunun bir S vermesi gerekiyor aşağı yönlü. Nereden S verir Nazlı dersen 150-25'leri takip ediyorum. 150-25'ler kırılırsa yukarıda şu pembe alan, şuradaki direnç alanı olan 150-44'lere kadar yükselebilir ama bunun altında kaldığı sürece yükselişler de satış yönlü işleme girmek hacimsel olarak şu anda daha güvenli geliyor bana. Bir de 4 saatlik grafiğe bakalım. Şöyle baktığımızda aynen 150-71 diyelim. 150-71 altında kaldığı sürece yükselişleri satış yönlü değerlendirmek daha güvenli Euro JPY için. Buralardan almam neden? Çünkü hacimler çok yüksek. Yani 150, örnek veriyorum şu an fiyat 150-25'lerde. 150-71'lere kadar yükseliş gelebilir diyorum ya, 150-71 altında kaldığı sürece işte satış yönünü değerlendirmek lazım diye. Madem 150-71'e gideceğini biliyorsun, niye buradan almıyorsun diye kafanızda mutlaka soru işaretleri vardır. Buralardan almam çünkü en dip ve en tepeyi kestirmek çok mümkün değil. Yani 150-70'e gidecek diye bir kural yok, teknik bana bunu söylüyor diye. O yüzden her zaman hacimlere, osilatörlere dikkat etmeye gayret gösteriyorum bu noktada. Hani çok sıkışırsam Bollinger ekliyorum, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle. Çünkü Bollinger Bandı da çok sıklıkla standart 20 rakamını kullanabilirsiniz. Bak Bollinger'da 4 saatlik grafikte şurada 3 tane kanal. En dip ve en tepeyi bulmaya çalışırken kullanıyorum Bollinger Bandı'nı. Bak şurada 150, 30'lar, 40'lar Bollinger'ın tepesine tekabül ediyor. En üst bandına tekabül ediyor. Bollinger'da kural, ilgili enstrüman kanal içerisinde hareket etmek zorunda. Kanalın dışına bile çıksa mutlaka tekrardan dönmek zorunda. En basit Türkçesi Bollinger Bandı kullanımının. Burada dediğim gibi Euro JPY'de yükselişleri satış yönünde değerlendirmek bana daha güvenli gelmekte. Aşağıda hangi destekleri takip edeceğiz Nazlı dersen 150, 08, 149, 97 ve 149, 62'leri takip edebiliriz.
Ve son olarak CHF JPY şöyle bir genel baktığımda 4 saatlik grafiğe bakalım önce. Her zaman önce 4 saat diye bakmaya gayret gösteriyorum. Yükselişlerin satış yönlü değerlendirilmesinin daha güvenli olduğunu düşünüyorum CHF JPY için. 155.29'lara kadar çıkabilir. Buradan alır mısın, satar mısın diye soracak olursanız buradan satışa başlarım. Aynı az önce Euro JPY'de anlattığım gibi şu kırmızı alana çıkabilir. Buraya kadar gidebilir. Ama hacimlerin oldukça yukarıda olduğunu ve oluşan hem formasyondan hem şurada tepe bölgesinden kaynaklı CHF JP'ye bana göre yükselişlerde satış yönlü değerlendirilir. Hedef fiyat olarak da 154.62, 154.20 ve 153.79'u takip ediyor olacağım kısa vade destek görüntüleri için. Benim anlatacaklarım bu kadar. 11 tane fırsat sıralamış oldum sizlere. Fırsatları söylerken neden hani yükseliş, neden düşüş beklediğimle alakalı teknik olarak anlatmaya çalışıyorum her zaman. Anlamaya çalışın, ne olursunuz anlamaya çalışın. Yani hazır, nasıl söyleyeyim, ne derler, kolay para yok yani piyasada. Bakın sabahın işte 6'sında kalktım, bütün enstrümanları tarıyorum hangisinden para kazanabiliriz diye, hangi grafiklerde bugün işlem yapabiliriz diye. Gerçekten kolay para diye bir şey yok. Bir de mesela TPSL soruyor birçok yatırımcı. Günlük işlem yaparken TPSL yazmak biraz mantıksız geliyor bana. Orta vade işlem yapıyorsanız TPSL yazarsınız. Yazarsın, beklersin. Ama günlük işlem yapıyorsan, işlemi takip edemiyorsan girme işleme. En gerçekten dost tavsiyesi olarak söylüyorum bunu. Hepimiz istiyoruz işlemlerimizin hepsi mavi olarak kapansın ama orada biraz trade sepeti yapmak, totale bakmak her zaman iyidir. Ben örnek veriyorum 11 tane fırsat şu an anlattım sizlere. Bir tane Nasdaq, bir tane DAX girsem belki 11 tane işlemden alacağım karın kat ve kat fazlasını alabilirim ama riski bölmek lazım her zaman. Her zaman çünkü piyasada attığın oltaya balık gelmeyebiliyor. O yüzden temkinli ilerlemek, trade sepeti yapmak, işleme girdiğiniz enstrümanları çeşitlendirmek ve lot yönetiminde çok risk almamak çok önemli. Benim anlatacaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederim. Güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere. Pazartesi görüşmek üzere.